E, tabii ben e, Tuğçe Hanım'ın bu kadar çok dini arayışını açıkçası inançla ilgili e, tutunacak bir dal diye düşünüyorum. Peki az önce söylediğin aklıma geldi.
Bir dala tutunuyordur canım artık. İnce kalın bir dal bulmuştur yani.
E, dini olarak.
Evet, ben de onu diyorum.
E, Muhterem Nur deyince e, ben kendisini hiç tanımıyorum ama sana dostça madem ikimiz yan yanayız bir şey sormak istiyorum. Ben ne zaman e, Orhan Gencebay'ı eleştirsem e, benim e, D M'ye, sosyal medyaya e, küfür kıyamet yazardı muhterem Nur hanımefendi. E, yani şaşırırdım, bir gazeteciyle temas edecek olsan telefon açarsın falan. D M'den ağza gelmeyecek şeyler yazardı. Küfür değil ama küfürden beter şeyler yazardı. Niye böyle yapıyor? Tanıyor musun kendisini?
Hiç tanımadım şahsen ama emin misin gerçek bir profil olduğuna muhterem Nur'un?
Tabii başkalarına da yazıyor.
Bilmiyorum onu. E, not, e, ama mesela Sevim Emre'yi <laughs> tanıyorum tabii ki yani.
Af, affed, affedersin. E, muhterem Nur değil, Sevim Emre. Özür dilerim.
Ben, tamam canım, Muhterem Nur, şaşırdım.
Muhterem, çok özür dilerim. Muhterem Hanım, özür dilerim. Sevim Emre. E, özür, özür dilerim.
Aman Sevim Emre ya, üf, boş ver.
Nasıl boş verir sürekli?
Onlar bir... Hani biz Necip Bey bağında otururken e, bu çatı katını aldı Orhan Bey.
Az.
E, Ünver Oral'ın üst katını, e, reklamcı Ünver Oral vardı, bilmiyorum hatırlar mısınız? Figen Erman eski manken, onlar birlikteydi.
Evet. Biliyorum.
Önümüzdeki biz Necip Bey bağında oturuyoruz. O zaman a, Babür Avarkan, Erol Rodrik falan aynı benim. Mehmet Emin Kara Mehmet bitişik blokta. Önümüzdeki yeni yapılan apartmanın çatı katını aldı. <laughs> Mahalleden en az on on beş kişi taşındı Sevim Emre geliyor diye.
Allah Allah.
E, Azize'yi de iyi tanırım Gencebay'ı, bak onu severim. Hani solaryum açmıştı Azize Gencebay. Azize'yi severim. Sevim Emre bir iki kere geldi e, bizim atölyeye. Bir kere Sibel Can'la geldi galiba. Mini eteği vardı hatırlıyorum. E, hatta şaşırdım.
Sibel Hanım mı?
Ne, ama çok oldu, on beş sene oluyordur belki. Yani o yaşta kadın niye mini etek giydi diye bir şaşırmıştım. Hani öyle bir bacakları da yok onu giyecek. Yani on sekizlik değil. Ee, ben gelinlik giymek istiyorum defilenin finalinde demişti bize.
Sevim, Sevim Hanım mı?
Sevim Emre, evet.
Giydi mi?
Yok canım, şaka yapıyorsun herhalde.
Ne bileyim belki e, sansasyon olsun diye. Anladım. Hayır, Sevim Hanım'ı ben
Azra Akın giydi, Demet Şener giydi, Çağla Şikel giydi. Bunların hepsi Türkiye güzeli olduklarında ilk gelinlikleri bizim defile finallerinde giydiler. Ama Sevim Emre değil tabii ki.
anladım. Bunu şunun için söyledim. Sevim Hanım'ı ben hiç tanımam ama yani e, birkaç başka arkadaşlara da Orhan Bey'i eleştirdiğimizde küfür demiyorum ama ağır hakaretler içeren şeyler yazması bana çok tuhaf gelmişti. Orhan Bey sonuçta
Niye şaşırıyorsun? Yani niye şaşırıyorsun? Ben şaşırmana şaşırıyorum yani.
tanımadığım için, tanımadığım için.
Canım bu da Nemlizade ailesinden gelmiyor Sevim Emre yani.